Cevriye, toz almayı unutma. Makinede de kırlentlerin örtüleri var. Onlar yıkandı. Çıkar az, kuruduktan sonra da kırlentlere geri tak, tamam?
Ay tamam abla, kaç defa söyleyeceğim daha?
Ha, Derya, vitrinden su takımlarını indir, onların bir tozunu al.
Tamam, ütü işini halledelim, yaparım. Yengem, şuna bir ütü bası versene.
Ha, yengeni üz üz sonra da ütü bası versene.
Ay tamam ya.
İyi hadi ver ver.
Hala, sence akşam hangi küpeyi takayım, bunu mu? Yoksa şunu mu?
Dur bakayım.
Ha.
Ay şunlar güzelmiş kibarca, bunları tak.
Değil mi?
Sen gömleğe başla. Çekil. Dönüş. Bak. Benim nişan elbisem. Dene bakayım şunu.
Denemesem pek benim tarzım değil gibi.
Niye kız, mis gibi elbise?
Cevriye bu olmaz. Sen bizim beraber seçtiğimizi giy yavrucuğum, bu çok kibar bir şey.
Tamam hala.
İyi, siz bilirsiniz. Randevuyu kaça alayım?
Ne randevusu o?
Kuaför. Akşam için hep beraber gideriz.
Yahu gerek yok berbere. Önce bir isteme olsun, bir yüzük takılsın.
Söz kesilecek ya.
Gerekirse iki kardeş giderler. Senin işin var, bir yere gidemezsin.
Ha ben köleyim zaten ya.
Hala, izin verseydin de gitseydi kuaföre, heves etmiş belli ki.
Uf, bırak Allah aşkına, kendine eğlence arıyor.
Neyse. Şimdi akşam istemeye geldiklerinde ben nerede olacağım?
Nasıl nerede olacaksın canım?
Dönüş. Bence sen sadece şöyle bir tur at koşarak heyecanın geçer.
Ya siz beni anlamadınız ki hiç.
Canım benim, tabii ki bizimle birlikte burada olacaksın.
Ya tamam da yani mesela böyle Serdar burada, ben böyle mi durayım yoksa aşağıda mutfakta mı bekleyeyim? Nerede bekleyeyim onu soruyorum işte.
Bizim yanımızda duracaksın ama biraz arkada durursun. Geride böyle kibar kibar beklersin.
Tamam.
Vay be çalı kuş. Sen de uçup gidiyorsun yuvadan.
Anneniz bugünleri görse ne kadar mutlu olurdu. Serdar'a kızardı mızardı ama severdi.
Canım annem. Keşke burada olsaydı o da. Sakinleştirirdi beni.
Ne sakinleştirmesi be. Hepimizi içtimaya geçirirdi elinde terlikte mum olurduk mum.
Merhaba.
Nasılsın Kartal?
İyiyim. Gayet iyiyim.
Mahkeme çok uzun sürmez değil mi?
Yok baba, sanmıyorum.
Birazdan çağırırlar zaten bizi. Geçelim mi içeri?
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Mahkememize ortak bir kararla boşanma talebiyle başvurdunuz. Kararı açıklıyorum. Tarafların talebi incelenmiş, evlilik akdinin sonlandırılmasına karar verilmiştir.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.